Evet, şimdi Atatürk ilkeleriyle arkadaşlar devam ediyoruz. Atatürk ilkeleri. Evet, Atatürk ilkelerine baktığımızda arkadaşlar temel ilkeler. Evet, temel ilkeler ve bütünleyici ilkeler şeklinde iki başlık haline gideceğiz arkadaşlar. Önce temel ilkeler. Tabii temel ilkeler dediğimiz zaman arkadaşlar 6 tane temel ilke aklımıza geliyor değil mi? Cumhuriyetçilik, milliyetçilik veya işte ulusçuluk, halkçılık, laiklik, devletçilik, inkılapçılık veya devrimcilik dediğimiz arkadaşlar 6 tane ilke. Evet, 6 tane arkadaşlar temel ilkemiz var. Şimdi bu 6 tane temel ilkeyi teker teker arkadaşlar anlatacağız ve inşallah bundan sonra hiçbir şekilde soru kaçırmayacaksınız ilkelerle ilgili olarak. Evet, cumhuriyetçilik arkadaşlar. Şimdi cumhuriyetçiliğe baktığımız zaman önce cumhuriyetçiliğin bir tanımını yapacak olursak bize bakın daha ilkokuldan itibaren değil mi? İlkokula başlıyoruz. İlkokuldan böyle bize bir tanım öğretiliyor. En basit tanım cumhuriyetçi. Nedir cumhuriyetçilik? Halkın kendi kendini yönetmesi değil mi? Halk yönetimi, halk egemenliği, yöneticilerin halkın tarafından seçildiği sistem, demokrasi değil mi? Bu cumhuriyetçilik. Şimdi cumhuriyetçiliğe baktığımız zaman Mustafa Kemal yeni kuracağı devletin, yeni kuracağı sistemin cumhuriyet üzerine olacağının işaretini daha Amasya Genelgesi'nde vermiş değil mi? Amasya Genelgesi'nde ne demişti arkadaşlar? Milletin istiklali yine milletin azim ve kararı kurtaracak. Oradaki milletin azimi ve kararı ne oluyor? Cumhuriyetçilik oluyor. Erzurum'da Kuvayi Milliye Etken irade-i milliyeyi hakim kılmak esastır dedi değil mi? Oradaki irade-i milliye. Sonra arkadaşlar TBMM açıldı değil mi? TBMM'nin açılması. TBMM'nin açılması neyin bir adımıdır? Cumhuriyetçiliğin bir adımıdır. Çünkü bu meclisi kim seçiyor? Millet seçiyor. Saltanatın kaldırılması. Saltanatın kaldırılması neden cumhuriyetçilik olur arkadaşlar? Çünkü tek kişi egemenliğine son veriyor ve cumhuriyet yolundaki en büyük engelin ortadan kaldırılmasıdır. Bakın cumhuriyet yolundaki en büyük engel neyle ortadan kaldırıldı? Saltanatın kaldırılması. O zaman TBMM'nin açılması, saltanatın kaldırılması, Amasya'daki karar, Erzurum'daki karar, bunlar hepsi neyin hazırlığıydı? Cumhuriyet'in hazırlığıydı. Sonra 1923'te Cumhuriyet ilan edildi. Cumhuriyet'in ilanıyla rejim sorunu çözüldü, devlet başkanı sorunu çözüldü, hükümet bunalımı aşıldı, değil mi? Ve devletin adı konuldu. Devletin adı ne oldu? Türkiye Cumhuriyeti oldu. Sonra bakın bu ilk iki olay Cumhuriyet'in yolunu açıyor.
Sonraki olaylar, bak halifeliğin kaldırılması, çok partili hayata geçiş ve geçiş denemeleri, kadınlara seçme seçme hakkı, Erkan-ı Harbiye'nin kapatılması, kaldırılması, bunlar Cumhuriyeti ne yapıyor? Pekiştiriyor, güçlendiriyor. Bak önceki olay yolu açıyor. Sonraki olay ne yapıyor? Güçlendiriyor, pekiştiriyor arkadaşlar. Şimdi Erkan-ı Harbiye Cumhuriyetçilik ne alaka? Erkan-ı Harbiye ordu ve siyasetin birbirinden ayrılması demek. Ordu siyasete müdahale etmese demokrasi güçlü olur. Demokrasi güçlü olması ne demektir? Cumhuriyetçiliktir arkadaşlar. Evet, şimdi Cumhuriyetçilikle kelime kavramı. Demokrasi, milli ve ulusal egemenlik, milletin azim kararı, irade-i milliye, hakimiyeti milliye, seçim, çoğulculuk. Bak bunlar hepsi neyle ilgili? Cumhuriyetçilikle ilgili kavramlar. Yani bu kavramları gördüğümüz an hemen cumhuriyetçilik diyeceğiz arkadaşlar. Milliyetçilik arkadaşlar. Evet, milliyetçilik. Şimdi milliyetçiliğe baktığında Atatürk milliyetçiliğinde önce şunu diyoruz. Atatürk milliyetçiliği dışlayıcı değil, Atatürk milliyetçiliği birleştiricidir. Bakın mesela Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra dünyada bir totaliter rejim furyası başlıyor değil mi? İşte İspanya'da faşizm, İtalya'da faşizm, Almanya'da nazizm gibi değil mi? Irkçı rejimler ortaya çıktı. Şimdi Atatürk'ün milliyetçilik anlayışıyla bunları birbirinden ayırmamız lazım. Ve onun için diyoruz ki Atatürk'ün milliyetçiliği dışlayıcı değil, Atatürk'ün milliyetçi anlayışı birleştiricidir. Onun için Atatürk'ün milliyetçilik anlayışında bakın ırk, kan, soy, din, mezhep bağı aranmaz. Evet, ırk, kan, soy, ondan sonra din, mezhep bağı aranmaz. Atatürk milliyetçiliğinde ne vardır? Ortak bir tarih vardır. Ortak bir kader vardır değil mi? Ortak bir kültür vardır. Ortak bir dil vardır. Bak din değil, dil değil mi? Ortak bir dil var. Aynı zamanda ortak bir ülkü, yani amaç var arkadaşlar Atatürk milliyetçiliğinde. Demek ki din yok, mezhep yok, değil mi? Irk ve soy, kan bağı yok. Atatürk milliyetçiliğinde ırk, kan, soy, din, mezhep bağı aranmaz. Ve bunu en güzel Mustafa Kemal ne mutlu Türk'üm diyene sözü özetliyor. Yani kendi Türk gibi hisseden herkes Türk değil mi? Mesela Yahudi milliyetçiliğinde ne vardır? Yahudi olmak için yani illa annenin Yahudi olması lazım. O kan bağı değil mi? Veya Alman Nazizminde illa o kan bağını taşıman lazım. Ama Atatürk milliyetçi ne diyor? Kendini Türk gibi hisseden herkes Türk. O kan bağına, ırk, soy bağına gerek yok. Şimdi milliyetçilik adına yapılan çalışmalar.
Halifeliğin kaldırılması. Şimdi halifelik tamam. Şimdi diyorsunuz ki burada ne alaka? Tamam eyvallah, halifelik laiklik en çok. Diğer taraftan cumhuriyetçilik, halkçılık. Peki biz daha önce halifeliğin kaldırılması anlatırken dedi ki halifelik, devletçilik hariç diğer beş ilkeyle ilişkili, değil mi? Halifelik hangi yönüyle milliyetçilik olur? Halifelik ümmet toplumundan, bak ümmetten millete geçiş. Ümmetçilik politikasını bırakıyor. Onun için milliyetçilik için çok önemli bir adım. Yani siyasal anlamda milliyetçiliktir bakın. Halifeliğin kaldırması siyasal anlamda milliyetçiliktir. İzmir İktisat Kongresi, misak-ı iktisadi, kapitülasyonların kaldırılması, kabotaj yasası. Bunlar ekonomik anlamda milliyetçilik değil mi? Misak-ı milli. Yine milliyetçilikle ilgili değil mi? Bağımsızlık kararı. Bak bağımsızlık varsa %100 milliyetçilik var. Türk Tarih Kurumu, Türk Dil Kurumu, ülkenin resmi dilinin Türkçe olması kültürel anlamda milliyetçilik. Türk parası koruma yine ekonomik anlamda milliyetçilik. Anahtar kelimelerimiz milli, ulusal, bağımsızlık, istiklal, öz kültür, öz değer, öz benlik, milli benlik. Yani kendisine ait, kendi kültürüne, diline, yaşamına, tarihine ait her şey nedir? Milliyetçilik olur diyoruz. Halkçılık arkadaşlar. Evet, halkçılık. Önce şöyle diyoruz. Halkçılık, milliyetçilik. Milliyetçilik ve cumhuriyetçiliğin doğal sonucu. Yani cumhuriyetçilik artı milliyetçilik eşittir ne diyoruz? Halkçılık. Cumhuriyetçiliğin ve milliyetçiliğin doğal sonucu olan ilke hangisidir? Halkçılık arkadaş. İkisinin doğal sonucu halkçılık. Şimdi halkçılığa baktığımız zaman, evet halkçılığa bakalım. Aşar vergisinin kaldırması, halkın sırtındaki bir yükü kaldırdığı için, medeni kanun kadın ve erkek eşitliğini sağladığı için, soyadı kanunu ayrıcalık ünvanlarını beraberinde yasakladığı için, toprak reformu topraksız köylüye toprak dağıttığı için ama başarısız, millet mektepleri halka okuma yazma öğrettiği için, halk evleri halkın kültür seviyesi yükselttiği için, kılık kıyafet yasası bir ayrıcalık işaretini, sembolünü son verdiği için, bunu ortadan kaldırdığı için halkçılık arkadaşlar. Sosyal devlet, eşitlik, adalet, kaynaşmış toplum, ayrıcalıksız toplum, bunlar halkçılıkla ilgili. Bir de bir şey daha. Cumhuriyetçilik varsa %100 halkçılık da var. Cumhuriyetçilik varsa %100 halkçılık da var. Bağımsızlık varsa %100 milliyetçilik var. Cumhuriyetçilik varsa %100 halkçılık var. Laiklik.
Laiklik uygulanması en sıkıntılı olan ilke. İtiraz oluyor, isyanlar oluyor değil mi? Yani bunun benimsenmesi uzun bir zaman alıyor diğer ilkelere göre. Laiklik yine en basit tanımıyla ne diyoruz? Din ve devlet işlerinin birbirinden ayrılması laiklik arkadaşlar. Şimdi laikliğin ilk adımı saltanatın kaldırılması. Çünkü dini ve siyasi otorite birbirinden ayırıyor. Laikliğin en önemli adımı, en büyük adımı halifeliktir. Bakın ilk adım saltanatın kaldırılması. En önemli adım ise halifeliğin kaldırılması. Şerriye ve efkaf vekaletinin kaldırılması. Şerriye, dini, değil mi? Din İşleri Bakanlığı kaldırıyor, yerine Diyanet İşleri geliyor. Tevhid-i Tedrisat Kanunu, eğitimde laikleşme. Medreselerin kapatılması, eğitimde laikleşme. Tekke ve zaviyelerin kapatılması, toplumsal alanda laikleşme. Medeni kanun hem toplumsal alanda hem hukuk alanında laikleşme. 1928'de devletin dini İslam'dır maddesi anayasadan çıkarılması. Yine milletvekili yeminlerindeki vallahi, billahi, tillahi gibi dini kelimelerin çıkarılması da laiklik bakın. Ve 1937'de laiklikle beraber 6 tane ilke anayasaya eklendi arkadaşlar. Böylece laiklik tamamlandı. Bakın laikliğin son aşaması nedir? Tüm ilkelerin anayasaya eklenmesi laikliğin son aşaması diyoruz. Şimdi anahtar kelimeler din ve vicdan özgürlüğü, din ve siyasetin ayrı olması, dini ve dünyevi işlerin birbirine karışmaması, akıl, ilim, bilim, fen. Evet, akıl, ilim, bilim, fen eşittir laiklik diyoruz. Devletçilik arkadaşlar, devletçilik uygulanması mecburiyetten kaynaklı ilke bakın. Uygulanması mecburiyetten kaynaklı ilke. Bazen sorularda geliyor. Atatürk ilkelerinden diyor hangisi mecburiyetten uygulandı? Devletçilik. Bu mecburiyet. Bir de en son uygulanan ilke. Bir de vazgeçilebilir tek ilke. Tamam mı? Bak bir kez daha söylüyorum. Bir, mecburiyetten uygulanan ilke. İki, en son uygulanan ilke. Üç, vazgeçilebilir ilke. Bundan vazgeçilebilir. Devletçilik, ki nitekim şu an devlet hızla liberalleşiyor. Devletçiliği ne yapıyor? Bir kenara bırakıyor. Evet, devletçilikten vazgeçilebilir diyoruz arkadaşlar. Ama diğer ilkeler vazgeçilmez değil mi? Devletçilik halkın yapamadığı, bakın, halkın yapamadığı ağır sanayi yatırımlarının devlet tarafından yapılmaya başlanmasıdır. Yani eğer bak neden diyorduk bu uygulandı? Mecburiyetten. Mecburiyet neydi? Halk yapamadı. Halk yapsaydı devlet müdahale etmeyecekti. İş başa düştü demeyecekti devlet bakın.
Birinci 5 yıllık sanayi kalkınma planı 33'te çıkartıyor, 34-39'da uygulanıyor. Sümer Bank'ın kurulması, Eti Bank'ın kurulması, Deniz Bank'ın kurulması, bunların devlet bankaları değil mi? O dönem için. MTA, Maden Tetkik Arama Enstitüsü, KİT, Kamu İktisadi Teşekkülleri, Karabük Demir Çelik Fabrikası, İkinci 5 yıllık sanayi kalkınma planı. Bunlar bak hep devletçilik değil mi? Demir yollarının satın alınması ve millileştirilmesi hem milliyetçilik hem devletçilik. Eğitim, sağlık hizmetlerinin devlet tarafından yürütülmesi de devletçiliktir. Bakın her ekonomik şey devletçilik midir? Hayır. Bak her ekonomik şey devletçilik değil. Bakın az önce bahsettik. Bakın hemen geri gidelim şöyle bak. Hemen geri gidelim. Bak. Bakın İzmir İktisat Kongresi, Misak-ı İktisadi, kapitülasyonların kaldırılması, kabotaj. Bunlar hepsi ekonomi değil mi? Ama bu nedir arkadaşlar? Bu milliyetçiliktir. Yani her ekonomik şey devletçilik bakın değildir. Her ekonomik şey devletçilik değildir. Ve bir şey daha, devletçilik sadece ekonomik de değildir. Eğitim, sağlık hizmetlerinin, yol hizmetlerinin devlet tarafından yürütülmesi de devletçiliktir bakın. Eğitimin mesela parasız olması. Sağlık sistemlerinin, sağlık işlemlerinin parasız olması. Bak bunlar da devletçiliğin gereği ve halkçılığın, hem devletçilik hem de halkçılığın gereği diyoruz. Devletçiliğin tek anahtar kelimesi var. Nedir? Planlı ekonomi. Devletçiliğin tek anahtar kelimesi planlı ekonomi. İnkılapçılık. Atatürk'ün diğer 5 tane ilkesini bütünleyen, diğer 5 ilkesini tamamlayan, kucaklayan, bir araya getiren ilke hangisi? İnkılapçılık. İnkılapçılığa baktığında bak şapka kanunu, Latin harfleri, takvim saat ölçülerindeki değişim, soyadı kanunu, kılık, bunlar özel olarak inkılapçılık adına yapılıyor değil mi? Zaten saltanat, halifelik, medeni kanun, tevhid-i tesisat, maarif teşkilatı, bunlar zaten hepsi birer inkılap, birer yenilik. Ama özel olarak inkılapçılığa girenler bunlar arkadaşlar. İnkılapçılıkla ilgili yenilik, ilerleme, çağdaşlaşma, muasır medeniyet seviyesine yükselme, değil mi? Dinamizm, bak dinamik olma. Atatürk ilkelerine dinamizmi kazandıran ilke hangisidir? İnkılapçılıktır, değil mi? Çünkü sürekli üretken, sürekli bir şeyler oluyor arkadaşlar. Şimdi bunlar temel ilke, 6 tane temel ilke. Cumhuriyetçilik, milliyetçilik, ikisinin doğal sonucu halkçılık. Uygulanma konusunda en çok sıkıntı çekilen, itiraz edilen ilke laiklik. En son uygulanan ilke devletçilik. Hepsini kapsayan, bütünleyen inkılapçılık, değil mi? Şimdi bütünleyici ilkeler arkadaşlar. Bütünleyici ilkeler. Evet, son slaytı şey yapalım. Bütünleyici ilkeler arkadaşlar baktığımız zaman Evet, ulusal egemenlik neyi bütünler? Cumhuriyetçiliği bütünler. Ulusal egemenlik, cumhuriyetçilik. Özgürlük ve bağımsızlık milliyetçiliği bütünler. Yani özgürlük, bağımsızlık gördüğümüz anda %100 ne diyoruz? Milliyetçilik diyoruz. Ulusal birlik, beraberlik, milliyetçilik. Akılcılık, bilimsellik, laiklik. Çağdaşlaşma, batılılaşma, inkılapçılık. Yurtta sulh, canda sulh, milliyetçilik, halkçılık. İnsan ve insanlık sevgisi, halkçılık arkadaşlar. Bu şekilde bunu da vermiş olduk arkadaşlar. Böylece bütünleyici ilkelerimizi de bitirdik.